うん。 Merhaba sevgili yengeçler. Bugün 5 Temmuz Cuma Venüs günündeyiz. Sosyal yaşam dışında tanıştığınız bir kişiyle bugün ee, değişik sosyal ortamlarda, organizasyonlarda tekrar bir araya gelebilirsiniz. Kendisiyle uzun sohbetler yapıp ilişkinizin daha samimi hale geldiğini görebilirsiniz. <laughs> Burcunuzu dinlediniz. Bugün 5 Temmuz Cuma, Venüs günündeyiz. Ay gün boyu İkizler Burcunda ilerlemeye devam edecek, İletişimin öne çıktığı bir günde olacağız. Sabah erken saatlerde Ay-Venüs arasında seksil açı ilişkilerimize ve sosyal faaliyetlerimize olumlu olarak yansıyabilir. Sanatsal faaliyetler, yaratıcı çalışmalar, sosyal ilişkiler, özellikle bayanlarla olan ilişkilerde daha olumlu sonuçlar alabiliriz. Bunun yanı sıra güzellik, bakım, estetikle ilgili çalışmalar için de verimli olacak bir gündeyiz. Öğleden sonra ay Uranüs arasında da seksil bir açı söz konusu olacak. Bu da ani, beklenmedik sürpriz gelişmeler yaratabilir. Kısa seyahatler, misafirler, tanışmalar, güzel haberler, sürpriz haberler gün içerisinde etkili olabilir. Yarın görüşmek üzere, hoşçakalın.